Eyüp tepelerinde, Pierre Loti kahvesi yakınında Karyağdı Baba tekkesi içerisindeyiz. Tekkesi diyorum ama tekkenin orijinal yapısından geriye kalan belki arkamızdaki bölümün değişmiş hali. Ama hemen Karyağdı Baba'nın mezarı başındayız, ayak ucundayız. Burası bir Bektaşi tekkesinden arta kalanları içeren bir yer. Bilindiği gibi 1826 yılı Yeniçeri Ocağı'nın kapatılmasından sonra Bektaşiler büyük bir baskı görmüşler. O ara mezarlıklarına varılıncaya kadar birçok şey ortadan kaldırılmış. Ama bu tekkenin varlığı da bize bir şeyi göstermeye çalışıyor. Eyüp Sultan çevresinde müthiş bir öbeklenme olmuş. Hemen hemen herkes var. Bir kere işte Ermeniler var, efendim Ortodokslar var. Ama bunun dışında İslam kesimi içerisinde her türlü farklı görüş yansımış. Bakıyorsunuz işte Özbekler, Kaşgariler, işte Afganlılar, bir yanıyla öbür tarafta Kalenderiler, Nakşibendilerin bütün kolları vesaire ve bir tepede bir bektaşi, Halvetiler, Sinaniler ve bir Pierre Loti yakınlarında tepede bir bektaşi tekkesi. Ve tabii çok değişik, hoş mezar taşları.
Bunlar tekke herhalde Eyüp'ün en eski tekkelerinden biri.
Öyle olması gerekiyor, evet.
Yani 16. yüzyıldan beri aşağı yukarı varlığı biliniyor. Hemen bu civarda kar kuyuları var imiş ve şehrin kar ihtiyacı, buz ihtiyacı yaz aylarında bu kuyulardan sağlanan karla karşılanırmış. Artık Karyağdı Baba mı bu kuyulara isim verdi yoksa bu kuyular mı Karyağdı'ya isim verdi onu bilmiyoruz ama genelde sevilen bir menkıbe. Karyağdı Baba yaz kış mevsimi olsun olmasın yaz kar yağdırabilen, yazın ortasında bile kerameti bu olan bir evliya imiş ve zaten bektaşi tekkeleri böyle şehrin yerleşimin bittiği noktada, şehrin dışında bir yere oturtuluyor idi. Bugün artık neredeyse Eyüp'ün merkezi oldu burası da. Arkasında muhteşem, çok gelişmiş bir mahalle var ama tekke hala varlığını devam ettiriyor. Küçük bir bahçe. Taşlar çok güzel. Bunların büyük çoğunluğu 19. yüzyılın sonlarına ait.
Karyağdı Baba'nın tacı çok hoş. Bir elifi taç, tam ortasında bir hattı istivası olan Bektaşilere has bir taç. Ama onun dışında özellikle 12 dilimli Bektaşi taçları var. 12 imama işaret eden. Olağanüstü bir kültür aslında Bektaşi kültürü. Fakat bunun sembolizmi de çok hatırlanmıyor ve şehirde kullanılmıyor. Tabii bugün Hacı Bektaş'ın izinden yürüyenler çok ama belki biraz onlara da sitem etmek gerekiyor. Bu dergahlara onların biraz daha sıkı sahip çıkmaları gerekir ki bunlar hakikaten kentin kültür tarihinde çok önemli bir yere sahip. Yine benzer şekilde o zengin kültürü etraflarına yaymalarını bekliyor insan.
Tabii aslında bir yönüyle de Orta Asya'dan çıkıp bir kere de değil dalga dalga Anadolu'ya gelen Türkmenlerin bütün o yol boyunca konakladıkları yerler, Anadolu'ya gelmeleri süreci içerisinde karşılaştıkları değişik dinler, inançlar, onlarla beraber Orta Asya'dan getirdikleri tortular, bir anlamıyla işte Maniheizm, Budizm, efendim değişik inançların tortularını Anadolu'ya getirdiklerinde o dede baba külliyatı ama bir tarafta işte Bodhisattva, Budizm'deki kökleri, bunları tabii biliyor olmak belki de Anadolu'daki inanç zenginliğini biraz daha yakından kavramak demek oluyor herhalde.
Hı hı. Yani tabii biraz da galiba bu menkıbeler ve onların kahramanlarını şimdi modern insan çok sempatik bulmuyor. Artık evliya, enbiya kimseyi heyecanlandırmıyor ama bu evliyanın kerametine inanmasak bile ziyaret etmek ve bu efsaneleri yaşatmak hakikaten kent kültürü açısından çok önemli ve hoş şeyler bunlar.
Ama evet. Modern menkıbeler de var şu anda.
Kentin renk. Tabii tabii.
Yani çağdaş söylenciler de var.
Onlar da yavaş yavaş oluşuyor.
Evet. Yani ama bu gerçekten şurada gördüğümüz müthiş bir zenginlik aslında.
Oluşuyor yavaş yavaş. Kesinlikle.